Tabii skor biraz fantastik oldu çok. Böyle bir süreçte böyle skorlar çıkmıyor ama bugün çok iştahlıydık, çok arzuluyduk. İnanılmaz baskılar yaptık önde. Rakibi hataya zorladık oyunun belli bölümlerinde ki bu yaptığımız baskılar da sonuç verdi. Kaptığımız toplarla çok net pozisyonlar yakaladık. Oyuncuların performansından gayet memnunum. Oynayanlar, sonradan gelen oyuncular gerçekten hepsi çok doğru şeyler yaptılar oyunun tamamında ve bize iyi bir maç izlettiler. Yani izlerken biz de kenarda zevk aldık. Her zaman böyle maçlar olmuyor çünkü. O yüzden bugün itibariyle hem oyundan hem skordan bireysel performanslar, oyuncuların istek ve arzusundan fazlasıyla memnunum. Hepsine teşekkür ediyorum. İnşallah böyle devam ederiz.
Sonra alacağım. Türkiye Spor Yazarları Derneği'nin Akrep'te gazetecilerin sorularını alayım. Benzer sorular var. Çok fazla ilgi var. Şimdiden söyleyelim. Aynı soruları tek paydada soruyoruz. Sabah gazetesi Fatih Doğan ve Habertürk Oğuzhan Genç demiş ki hocam, ligde Larin 10 gole ulaştı. Aboubakar ise 8 gol attı. İki forvetin toplamda 18 gole ulaşan bir Beşiktaş var. Buna rağmen transferde forvet hattına takviye beklentiniz var mı?
Böyle bir süreçte biliyorsunuz hastalık var. Ligin devamında oyuncularımız hasta olabilirler, biz de olabiliriz. O yüzden herhalde daha geniş kadromuzun olması kimseye bir sıkıntı yaratmaz. Öyle düşünüyorum. Eğer mümkün olursa alabilirsek tabii ki istiyoruz. Önümüzde oynanacak çok maç var. Ve bu maçlarda oyuncularımızın farkında olduğunuz gibi hepsini kullanıyoruz. Başka oyuncular oynuyor. Geçen hafta başka oyuncular oynuyor, orta sahada oynuyordu. Bugün başka oyuncular oynadı. Ama geçen hafta oynayanlar, bu hafta oynayanlar hepsi ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorlar. Kadromuzu biraz daha güçlendirip genişletirsek herhalde bunun kimseye bir zararı olmaz.
Beyaz TV Emre Zabunoğlu, Sabah gazetesi Ogün Şahinoğlu. Bu sezon teknik adam dokunuşunu Beşiktaş'ta çok net görüyoruz. Önce Larin, son haftalarda Oğuzhan büyük çıkış yakaladı. Takımın genelinde var olan performans yükselişini nasıl sağladınız? Oğuzhan'ı Beşiktaş yeniden kazandı diyebilir miyiz? Ljajic'te de böyle bir performans artımı görecek miyiz demişler.
Şöyle cevap vereyim. İyi bir kadromuz var. Yani karakterli oyuncularımız var. Kaliteli oyuncularımız var. Birbirlerini çok seviyorlar. İnanın sezon başından beri yaptığımız antrenmanlarda henüz hiçbir tartışma bile çıkmadı daha antrenmanlarda. Oyuncuların birbirleriyle diyalogları o kadar iyi ki, birbirlerine o kadar bağlılar ki saha içinde de birbirleri için doğal olarak mücadele ediyorlar. Bu bir takım için çok önemli etken, öyle düşünüyorum. Yani biz sadece ne yapmaları gerektiğini söylüyoruz o kadar. Bütün oyuncularımız onlar mücadele ediyorlar, onlar kazanıyorlar, onlar çaba sarf ediyorlar. Hepsine teşekkür ediyorum. Yani bu galibiyetler onların eseri.
Fanatik Orhan Yıldırım, hocam liderlik stres yaratmamış, bunun sırrı ne?
Hocam liderlik niye stres yaratsın? Biz hayatımız boyunca büyük takımda şampiyonluğa oynadık zaten. Niye stresli olalım ki yani? Biz orada olmaya alışık bir camiayız. O yüzden stres yaratmaz.
Sözcü Ali Aydın, Aspor Sercan Dikme, ara transfer dönemi başlamış. İsimler üzerinden gitmişler. Tek tek okumuyorum hocam. Gitmek isteyen oyuncular olursa göndermekteki tavrınız ya da takviyeler konusundaki fikriniz.
Ya şu
Mandzukic ismini de sormuşlar özellikle.
anda transferle ilgili bir şey söylemem çok doğru olmaz. Çünkü önümüzde net bir şey yok. O yüzden yani şu gitsin bu gelsin.
İlk 9 haftada 17 gol yiyen bir takım vardı. Ama şimdi 7 haftada da 2 gol yiyen bir takım var ve bu sezon üst üste 5 maçta gol yemeyen başka takım yok Beşiktaş dışında. Birincisi savunma kurgusunda neyi değiştirdiniz? Mesela Wellington'un performansı da çok üst seviyeye çıktı. Kalecinin de. İkincisi de Rizespor maçıyla göreve gelmiştiniz. Bugün de Rizespor maçıyla zirveye.
Evet. Şöyle her geçen gün kendimizi geliştiriyoruz. Yani takım savunmasını her geçen gün daha fazla güçlendiriyoruz. Oyuncuları birbirine bağlamaya çalışıyoruz. Yani arkadaşlık, birlik, beraberlik iyi olursa takım savunması çok daha iyi olur. Çünkü oyuncular birbirleri için mücadele ederler. Biz her geçen gün takım olma yolunda çok önemli adımlar attığımızı görüyoruz. Her maçta daha iyi oynuyoruz. İyi mücadele ediyoruz. Oyuncularımız birbirlerine bağlı oynuyorlar. Bunlar çok önemli etkenler. Ama dediğim gibi oyunsal anlamda da tabii eskilerin deyişiyle yani futbol çok zor bir oyun değil. Çok fazla irdelememek lazım bu oyunu. Yani eskiler şöyle derler. Toplu hücum yap, toplu savunma yap. Yani bu belki 100 sene önce söylenmiş bir tabirdir ama yani futbolda ne değişirse değişsin benim söylediğim iş değişmez. İyi akşamlar.
Çevirip ondan sonra da zaten Beşiktaş direkt hücum yapan, baskı yapan, çok topa sahip olmayan, yeri geldiğinde topu rakibine bırakan ama nedir? Topu bıraktığı zaman da çok doğru bir şekilde hücum yapan bir takım. Yani futbolda bir şey var Ender. Yani şimdi Beşiktaş gibi şimdi bu maçta da bir ara hatta pas yüzdelerini seninle konuştuk senin odada değil mi?
Evet, evet.
İzlerken. Ya Beşiktaş işte Rizespor'dan birazcık fazla topa sahip olmuş. Şimdi savunma yapmak futbolda biliyor musun? Suç değil, kalite göstergesidir. Beşiktaş hücumun bir parçası olarak hücum savunması yapıyor. Savunmayı çok dengeli yapıyor. Rakibe pozisyon vermiyor. Direkt çıkışlarla da özellikle o ikili üçlü oyunları çok iyi kullanarak gol ve goller buluyor. Bu çok önemli futbolda.
Onu söyledik. Yani dikine oynuyor. Pas eveleyip gevelemiyor.
Dikine oynuyor ama Ender savunmayı hücum bir parçası olarak yani çağdaş oyunlarda Avrupa'da bu vardır. Hücumu savunmayı en önemli parçaları olarak nasıl kullanılacak? Beşiktaş bunu ülkede en doğru bir şekilde modelleyen, sahaya en iyi şekilde entegre eden bir takım.
Gösteriyor, evet. Peki Feyyaz Hocam. Yüzler gülüyor. Feyyaz Hocam yüzdeki o gülümsemeyi görüyorsunuz değil mi?
Nasıl gülmeyecek, nasıl gülmesin?
Hocam sana kağıt da vereyim ben ya.
Teşekkür ederim.
5 <clears throat> maçta 16 gol atmış Beşiktaş 5 maçta. Yediği gol 0.
Mükemmel bir istatistik.
Son 12 maçta 10 galibiyeti var. Böyle bir çıkış, böyle bir hani bulunduğu yeri düşünelim, sezonun ilk programlarını düşünelim. Böyle bir çıkış, böyle bir yükseliş düşünüyor muydunuz? Nasıl yorumlamak lazım? Sergen Hoca'nın tabii ki hakkını teslim edelim Beşiktaşlı oyuncularında ama bugün geldiğimiz noktada tam anlamıyla hani hızını almış bir Beşiktaş var.
Ender, haftalar önceydi burada önümüzdeki 5 maç için puan tahmini yapıyorduk.
Evet, yap. Ona bir bakalım.
Beşiktaş'la ilgili o arada bir şey maçları vardı. Başakşehir falan. Beşiktaş'a 4-5 puan verilirken ben 10-12 demiştim en az.
Evet hocam.
Yani oradan geliyor.
Oradan geliyor zaten bu.
Yani şimdi Beşiktaş'ın bu kartal yükselişleri vardır. Böyle bir dibe doğru gidince birdenbire camia bir kenetlenir. Hakikaten yıllarca Beşiktaş'ta oynamış biri olaraktan bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Çoğu zaman da dile getirmişimdir. Beşiktaş taraftarı camiası kötü günlerde bir birleşir, bir omuz omuza verir. Ondan sonra bir hep birlikte bir yola çıkılır. O da bu örnekleri birini yaşıyoruz şu anda Beşiktaş'la ilgili olarak. Çok fazla ben şaşırmıyorum. Şaşırmadığım bir taraf daha Sergen'le daha önce oynamış ve çalışmış olmam. Hocalığını <clears throat> yaptık. Birlikte 4 yıl futbol oynadık. Enteresan bir çocuktur. Hiçbir zaman, hiçbir şekilde, hiçbir ortamda pes etmez. Kavga da etmez ama işine yapmaya devam eder. Söylemleri genelde böyle yapıcıdır kendiyle ilgili.
Dobra bir insan.
Vallahi Sergen'in ben bir kere yalan söylediğini gördüm Ender. O da kitap okuyorum diye bir şey vardı. <laughs> Bir kamu spotu vardı, kitap okuyorum. Bir tek orada yalan söylediğini gördüm. Onun dışında çünkü ben Sergen'in kitap okuduğunu görmedim. Yani bülten dışında pek bir şey okuduğunu da zannetmiyorum. Ama onun dışında kesinlikle dobradır, yüzünüze söyler. <clears throat> Hatanızı da, yaptığınız iyi şeyi de, pek iyi şeyleri de söylemez. Pek etrafında şişirmez. Öyle şeyleri de yoktur. İltifatları azdır. Ama hata yaptığın zaman bekle, oradan bir laf gelecek sana Sergen'den. Onun dışında hakikaten çok zeki bir kardeşimizdir. Elindeki malzemeyi iyi kullanmaya çalışır. Bunu futbolculuğunda şöyle görebilirsiniz. Yanındaki arkadaşlarını ne kadar iyi kullandığının farkındaysanız teknik direktör olarak da elindeki kadroyu ne kadar iyi kullanabileceğini çok net şekilde anlayabilirsiniz. Tabii bu arada Aboubakar'ın, Ghezzal'ın daha sonradan yani katılanların, sezon başında geç katılanların, işte Rozier'in takıma çok çabuk adapte olması ve bugün özellikle Aboubakar'ın gol atmamasına rağmen ne kadar değerli bir oyuncu olduğunu geçen
Larin'i ondan konuştuk hocam. Larin'i de çok rahatlatıyor.
programda onu söyledik Ender. Yani bazı oyuncular vardır, yanındakileri oynatır. Aboubakar'ın yokluğunu Reha kardeşim de orada tespitini yapmıştı. Birlikte söylemiştik. Aboubakar gelince yanındakiler de çok rahatlıyor.
Daha konforlu oyun oynuyorlar değil mi hocam?
Şimdi evet, yani daha bir keyifli.
Ekstra oynuyorlar. Daha konfor alanları yaratıyor. Daha iyi performans veriyor yanındaki oyuncular. Doğru.
Yanındaki adam sana bir şey alternatif sunarsa sen işini çok rahat yapıyorsun. İlk golde sağa verdi o sana topu, deparını attı. O depar çok değerli Ender. Çünkü kaleciyi kaleye hapsediyorsun. Kaleci çıkıp alamıyor topu. Yetişemedi Aboubakar ama arkadan Larin koyduğu ayak içini 1-0 klasik bir eski Beşiktaş gollerinden sanki bir örnekti. Aboubakar'ın bu formu tabii. Aboubakar'la Beşiktaş'ın yaptığı güzel şeyler özellikle ofansta.